Selamlar, merhabalar, ben Timurlenx. Bugün karşınızda bir rüya takım kuracağım ve en iyi 4 oyuncuyu, geçtiğimiz sene iyi, iyi performanslar göstermiş en iyi 4 oyuncuyu sizler için seçtim ve karşınızda ilk oyuncumuz. Ve karşınızda Supermassive Blaze'in yıldız oyuncusu TRON. PMPL'de zaten üst sıraları taşımıştı takımını ve bunu da önümüzdeki turnuvalarda da devam ettirdi. Çok güzel bir hayatta kalma özelliğine sahip. Aynı zamanda aim gücü çok yüksek bir oyuncu. Orta mesafede, uzak mesafede kullanmış olduğu o silahlarla harika spreyler atmayı başarıyor. Takım uyumu mükemmel çünkü takımıyla uzun süredir beraber oynayan bir oyuncudan bahsediyoruz. Çok kıymetli, çok özel bir oyuncu TRON. Oyuncunun harika performanslarını gördüğünüz kesitlerde zaten harika işlere imza atmıştı. Sizlerin yorumlarınızı da merak ediyorum. Aşağıya yorumları yazabilirsiniz. Tekrardan savaş alanında görüşmek üzere.